Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melodikam'la ikinci videomu çekiyorum. Bu arada bakın. Bakın. Emir de istedi. Emir de çok istedi çalmamı bunu. Arkadaşlar bu açıklamayı yazacağım notalarını. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şey çalacağım. Türk İzmir Marşı'nı çalacağım. Videoya like atıp kanalımıza abone olursanız böyle melodika videoların devamını gelir. Şimdi başlıyorum ben. Başladım arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzeldi. Emir için bir tane daha çalıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadardı. Videoya like atıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar bir dahakine Kral Şakir ya da Hababam sınıfının şarkısı falan gelebilir. O yüzden kanalıma abone olun. Videoya like atın. Ücretsiz zaten. Ben öyle eğlence için video çekiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.